Su içinde bir kapağımız var arkadaşlar. Kapağın yüksekliği 6 metre. AB arası 8 metre olarak verilmiş. Bir de burada B eşittir 4 metre dediği şey şeklin sayfa düzlemine doğru derinliği oluyor arkadaşlar. Yani kapağı kesitten görecek olursak şu şekilde bir dikdörtgen. Yüksekliği 6 metre, genişliği 4 metre gibi düşünebiliriz. Bana da kapağı etkiyen hidrostatik kuvveti soruyor. Şimdi bunu bulabilmenin iki yolu var. Birincisi kapağı etkiyen yatay ve dikey kuvvetleri bulmamız lazım. Ondan sonra da onların bileşkesini almamız lazım. Şimdi kapağı etkiyen yatay kuvveti bulabilmek için arkadaşlar şu şekilde bir hız dağılımı yapıyorum. Ve bu dağılımı B noktasından şu şekilde kesmek zorundayım. BC kapağı burası olduğu için sadece şuradaki su yükü BC kapağına etkiyor. Şu şekilde olacak arkadaşlar, şöyle. Bu sarıyla çizmiş olduğum su yükü sadece BC kapağını etkiyor. Üst taraftaki yer kapağı etkimiyor. Buradaki duvara etkiyor. O yüzden bunu almıyorum. Fx dediğim kuvvet sadece buradaki sarıyla işaretlemiş olduğum su yükü kadar olacak. Sonra buradaki bu trapez kesiti dışarıya çıkartıyorum. Şimdi A noktasından B noktasına kadar indiğimizde 8 metre suyun derinliğine inmiş oluyoruz. Dolayısıyla şurada 8 gamalık bir basınç var sağa doğru. Şöyle 8 gama. A noktasından C noktasına indiğimizde 14 metre suyun derinliğine inmiş oluyoruz. Dolayısıyla şurada da 14 gama su basıncı var. Buradaki gama suyun özgül ağırlığı olacak. BC yüksekliği dediğimizde arkadaşlar bakın BC burası 6 metre olarak verilmiş. Şurası da 6 metre. Sayfa düzlemine dik derinliği de 4 metre. Yani şeklin derinliği şu şekilde 4 metre olacak. Şöyle çizersem. Yani bu yamuk prizma gibi düşünebiliriz. Buradaki 8 gama şurası, 6 metre şurası. Şeklin derinliği de 4 metre. Yani şu derinlikte 4 metre olacak. Şimdi bu yamuğun hacmini bulmamız lazım. Yamuğun hacmi nasıl bulunuyordu? Alt tabanla üst tabanı toplayıp ikiye bölüyorduk. Böylelikle orta taban bulmuş oluyorduk. Şöyle fx yazalım. Fx eşittir 14 gama artı 8 gama bölü 2. Bu bize orta tabanı veriyordu. Bunu yükseklikle çarptığımızda, yani 6 metre ile çarptığımda buradaki yamuğun ön yüzünün alanını bulmuş oluyordum. 4 metre ile çarptığımızda da buradaki hacmi bulmuş oluyordum. Şöyle. Suyun özgül ağırlığı 9.81 kilonewton bölü metreküp olduğundan buradaki fx'i kilonewton cinsinden bulacağız. Gama gördüğümüz yere 9.81 yazacağız. Hesapladığımızda yaklaşık olarak 2590 kilonewton bölü metreküp olarak bulmuş oluyoruz buradaki fx'i. Ayrıca bir de Fy'yi bulmamız gerekiyor. Fy dediğimizde Kapağın üzerindeki dikey kuvvetler. Bakın bunlar yatay kuvvet arkadaşlar. Kapağa etken yatay kuvvet bunlar. Kapağa etken dikey kuvvetleri de bulmamız lazım. Onlara da Fy diyeceğiz. Yalnız kapak dik olduğu için, yani burası 90 derece olduğu için kapağın üzerinde su yükü yok. Dolayısıyla Fy'ye 0 demiş oluyoruz. Neden? Bakın burası dik olmasaydı, yani şeklim şöyle olsaydı, mesela şöyle biraz yamuk olsaydı, kapak da şurası olsaydı, kapağın üzerinde su yükü olacaktı. Neresi olacaktı? Diyelim ki su yüzü burası. Kapağın üzerindeki su yükü buradaki suyun hacmi kadar olacaktı. Yatay kuvveti de yine şu şekilde hidrostatik bir dağılım çizdiğinizde kapağın üst tarafından bir kesit aldığınızda yatay kuvvetler de şunlar olacaktı. Yatay kuvvet zaten buradakiyle aynı gelir bu durumda. Ama dikey kuvvetlerde buradaki kırmızıyla çizmiş olduğum su yükü kadar olacaktı. Onların bileşkesini alacaktım. Ama burası 90 derece olduğu için kapağın üzerinde direkt duvar var. Su yükü yok. Dolayısıyla hidrostatik kuvvet kapağın üstünden etkimediği için Fy'yi 0 almış olduk. Bir de bileşke kuvveti bulalım. Fr dediğim bileşke kuvvet Fx'in karesi ile Fy'nin karesinin karekök olacak. Şimdi Fy 0 olduğu için direkt zaten Fx oluyor bu durumda bileşke kuvvet. 2590 kilonewton bölü metreküp olarak buluyorum. Yani bunu biraz daha anlayacağımız şekle getirecek olursak ona böldüğümüzde yaklaşık olarak 259 ton gibi bir kuvvet etkiyor bu kapağa. Şimdi ikinci yola geçecek olursak burayı temizleyelim. İkinci yolumuz biraz daha bundan kolay. Şimdi bileşke F'i direkt şu formülden hesaplayabiliyorum. Gamma çarpı HC çarpı alan. Gamma su gaması 981. HC dediğim kapağın ağırlık merkezinin su yüksekliğine kadar olan uzunluğu. Yani bu maviyle çizmiş olduğum uzunluk. Şimdi kapağı 6 metre gibi düşünürsek arkadaşlar şurası 3 metre kalıyor. B noktasına kadar. AB arası 8 metre olduğundan dolayı kapağın ağırlık merkezinin suyun yüzeyine kadar olan yüksekliği 8 3 daha 11 yapıyor. Dolayısıyla HC'ye 11 alacağız. Alan dediğimde kapağın alanı. Kesitten gördüğümüzde 4'e 6 olduğunu söylemiştik zaten. İşte bu kapağın alanı. 24 yazıyoruz. Dolayısıyla buradan F'i hesapladığımızda yine buradan 2590 kilonewton bölü metreküp olarak bulmuş oluyoruz. Bu daha kolay bir yöntem. Bir de bu Fx'in etkilediği noktanın suyun yüzeyinden kaç metre aşağıda olduğunu bulalım. Yani bu soruda sorulmamış ama şimdi F'i biz 2590 olarak bulmuştuk. Ama yine de arkadaşlar bazen bulmamız gerekebiliyor moment alacak olduğumuzda. Şimdi bu 2590 kilonewton bölü metreküp diyelim ki tam olarak şu noktadan etkisin. Buradaki F kuvveti, bileşke F kuvvetidir arkadaşlar bu. Bu etkilediği nokta her zaman kapağın ağırlık merkezinin biraz aşağısında olması lazım. Bunun mantığı şu. Şimdi hız dağılımı şu şekilde olduğu için bakın şuradaki basınçla şuradaki farklıdır. Aşağı indikçe basınç artar. Şu şekilde artar, artar. En büyük basınç da bunun en altında olur. Şimdi bunun orta noktasını diyelim ki burası 6 metre olsun mesela şöyle. Şöyle 3 3 böldüğümüzü düşünelim. Orta noktası tam şurası olsun. Her zaman bu bileşke F kuvveti bu orta noktanın biraz daha aşağısından etkir. Çünkü bu bileşke kuvvet bunların ortalaması olduğu için aşağıdaki kuvvetlerin büyüklüğü bileşke F'in etkilediği noktayı bu orta noktanın biraz altına iter. Dolayısıyla bu orta noktanın altında bir noktada etkir. Şimdi bunu da şu şekilde buluyorum. Eğer dikdörtgen bir kapağım varsa benim, şurası A, şurası B olmak üzere zaten simetrik oluyor arkadaşlar. Yani etkilediği nokta bu A bölü 2 olacak şurası. Bu A bölü 2'nin üzerinde bir yerde. Simetrik kapaklarda burada bir yerde oluyor. Ama y'sini bilmiyorum. Hani y'si ne kadar değişiyor onu bilmiyorum. Zaten mesele de oydu. Burada da yükseklikteki koordinatını bulmamız gerekiyordu. Onu da şu şekilde buluyoruz. A ile B'nin kübünü çarpıp 12'ye bölüyoruz. A dediğim kapağın sayfa düzlemine dik genişliği, yani 4 metre. B dediğim yüksekliği, kapağın yüksekliği 6 metre verilmiş. 6'nın kübü bölü 12 diye bir tane I, X, X, G buluyorum. Bunu hesapladığımızda 72 olarak buluyoruz. Biraz küçülteyim. Ondan sonra bileşke F'in etkilediği noktayı bulabilmek için şu şekilde bir formülüm var. YP, FR'nin etkilediği noktanın suyun kaç metre derinde olduğunu gösteren bir bilinmeyen. YC artı YC dediğimizde kapağın ağırlık merkezinin suyun kaç metre altında olduğunu gösteren bir bilinmeyen. Yani buradaki ikinci çizdiğim uzunluk. IXXG bölü YC çarpı A. A dediğimde kapağın alanı. Kesitten gördüğümde A çarpı B oluyor yani. Bunları yerleştirecek olursak YC'yi biliyoruz zaten. Kapağın ağırlık merkezi B'den 3 metre derinde. O halde A noktasından 8 artı 3 11 metre derinde oluyor. Burada YC'yi 11 alıyoruz. 11 artı IXXG'yi de 72 olarak bulmuştuk. 72 bölü tekrar YC çarpı alan. Alan da kapağın alanı 6 kere 4 24. 72 ile 24'ü sadeleştirirsek burada 3 kalıyor. 3'ü 11'e böldüğümde 0.27 buluyorum. 11 eklediğimde 11.27 olarak bulmuş oluyorum. Yani 11.27 ne demek? Şuradan göstereyim arkadaşlar. Şimdi şurası 11 metre. 8, 3 daha 11 metre. Bileşke kuvvetin etkilediği nokta bu 11 metrenin 27 santim aşağısında bir nokta arkadaşlar. 11.27'den etkiyor bileşke F. Yani bunu da bazen sorularda bulmamız gerekebiliyor. O yüzden bunu da göstermiş olalım. Ama bizim için soru 2590 kilonewton bölü metreküpte bitmişti aslında.